Öğrencilerimiz. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi. Eyyubiye Belediyesi sporcularımız. Karaköprü Belediyesi Spor kategorisinde Türkiye dördüncüsü olan Şanlıurfa Spor Lisesi öğrencilerimiz. Eyyubiye Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın Ali Eren'i kürsüye davet ediyorum.
Her şeyden önce günün anlamına ilişkin gençlerimizin gösterilerini izledik. 11 Nisan Kapalı Spor Salonumuzda Türk gençliğinin geleceğimizin teminatı olan bu yeni neslin sporla buluşması ve güzel ahlaklı, milli ve manevi değerlerimize sahip çıkan, geleceğimizde rol oynayacak, önemli görevleri üstlenecek olan gençlerimizi Sahnede gördük ve o coşkuya biz de ortak olduk. Öncelikle bütün vatandaşlarımızın, kıymetli hemşerilerimizin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyoruz. Bütün ilçelerimizde, okullarımızda da kutlanan bu törenler ülkemizin satında her şeyden önce o günün ruhunu, kurtuluş mücadelesinin azmini, kararlılığını göstermesi bakımından bir yenilenme, bir tazelenmedir. Bu anlamda Şanlıurfa'nın da özel bir anlam taşıyan niteliği, özelliği itibariyle bakacak olursak Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip il olması hasebiyle 21 yaş ortalamamızda gençliğimizi doğru alanlara kanalize etmek, onların eğitimi, spor, kültür, sanatla buluşmak suretiyle gelişimlerine katkıda bulunmak için bütün kurumlarımız, kamu kurum kuruluşlarımız, belediyelerimiz birlikte hareket ederek gençlerimizi geleceğe güçlü bir şekilde, donanımlı şekilde hazırlamak için çabalarımızı sürdürüyoruz. Özellikle sporla ilgili de başlattığımız yeni proje çalışması, sporun geliştirilmesi çalışmasının bu anlamda çok işlevsel olacağını ve genç nüfusumuzun spora olan yeteneklerinin keşfedilip onların geliştirilmesi, milli sporculuk mertebesine kadar yükseltilmesi için bütün kurumlarımızla ortak çalışmalar yürütüyoruz. Bu vesileyle ben bir kez daha bayramımızı tebrik ediyorum. Bu güzel etkinliği hazırlayan, sunan kurumlarımıza, başta Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüz olmak üzere görev alan bütün ekiplerimize, gençlerimize, çocuklarımıza, öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Hepinizin bayramı kutlu olsun.